Merhaba arkadaşlar, birlikte Hay Day'ın beşinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar, Hay Day'ın beşinci bölümünde neler olacak? Arkadaşlar ben en son mısır koymuştum iki tane. Bakalım o mısırlarımız olmuş mu? Ama tabii dünyanın zaten alıyor zaten. Böyle konuşuyorum yani, ne yapayım? Benim de konuşma tarzım böyle yani arkadaşlar. Açıl la. Açılsana. Hatırlıyorsunuz en son böyle abuk subuk şeyler yapmıştık. Yapmadık demeyelim. Şimdi ayıp olmasın. Herkesin yanında ayıptır. Evet, dediğim gibi iki mısır yapmıştık. Bir mısır da mısır. Patla pat ee, arkadaşlar videonun ismini pek koyamadım. Patlamış mısır koyacaktım, koyamadım. <laughs> Öyle bir tatsızlık yaşandı. Güzel, burada ekelim. Ne istiyorsunuz? üç tane bom bambuya e, yirmi beş lira. Sen ne istiyorsun dayıcım? Tamam. Dayı da iyiymiş ha. Şimdi şunlara bir güzel. Hatırlarsınız en son abuk sabuk bir şey yapmıştık.
Burak bunu da öldü.
Ne?
Yendim. Yendim, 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 yendim.
Do ses o. Kaybetmişsin.
Yendim.
Hmm.
Şaka yaptım.
Do ses ol, video çekiyorum.
Tamam ben de.
Evet, bir yanımdaki kuzenim.
Ay.
Ne ayağıma ne basıyorsun lan ayı?
Ama git lan.
Sensin, sen git. Büyüklerine saygılı konuş.
Tamam tamam.
Allah Allah. Bir git diyor. Vallahi bir çaktın mı mandıra flozu gibi yapıştırırsın. Yapışırsın.
Ne? Pardon. Aman.
Hemen şuradan soy filozofumuzu ekelim. Şu an ne ekleyecekti lan? Unuttum. Filozofunu ektik. Şundan dört tane.
İki üç öldürdü.
Buradan da mısır.
Ne oldu?
Öldür ya, bana ne? Allah Allah. O seni yemiş. Nereden biliyorsun dersen Sandon Fight oynuyor da şuradan anladım. Bak o seni yemiş. Allah Allah. Yenerim yenerim diyor. Yenemiyor.
Aman.
Ye, yüzünü göster görsünler la. Ha bu. Özür dilerim. Çok felaket.
Kim aradı?
Aşağı aramadı lan, alarm çaldı benim. Okul alarmım. Ama ben ona ertelemiştim. Ha hela. Hani bugün bayram ya şarkı. O yüzden çalıyor ikide bir. Bir şey satın alalım mı Doğu? Ne alalım?
Yeni aldım.
Hı? Kuzenim o da yükledi de daha çok bir şey bilmiyor.
Bir yandan.
He çok biliyorsun, yalan atma bak.
Bak gel. Bak cidden iyi.
Şş, bak en, var ya bak Enes de işler kesin bunu.
Kadife.
Ben sana söyleyeyim de. Onun icabını okur.
Bana karışacağını bilmiyor ki. Hırsla yapmış, ben onu yine de yendim. Kadife.
Kadife ile aşık mısın lan sen?
Yo.
Ya o zaman niye Kadife diyor?
<laughs>
Aşık ya bu Kadife'ye. Gerçek aşık.
Gel.
Hah, sen orada dur.
Derim lan seni. Mık. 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 Açın açın açın. Oh yenildim yenildim mi? <laughs>
Mısır'a doğru baksın, ben bunu istiyorum. Hayır, Mısır'a doğru bakacaksın. Hayır, Mısır'a doğru bak. Mısır'a doğru bak. Tamam böyle dur. Ne yapayım?
Ben bunu sevmedim.
Ben bu.
Azıcık azıcık Hay Day oynayalım.
Öf. Sana hiçbir şey kaldırmıyorum la. Oyuna çok donuyor ya. Ben çok çok bir şey yaptım da oyun donuyor.
Niye ne yaptın ki?
Her şeyi yaptım. Ya bak bir, bir şey ekemedim, gördün değil mi?
Ben haydi haydi başlayalım. Hah geldi.
Sen daha <laughs>
Yeni yükledim ben. Nereye?
ama ama köpek balığında benimle dalga geçmiyor muydun? Ha? Köpek balığında benimle dalga geçiyordun. Oha! Nereye götürüyorsun lan?
Ulan nereye götüreceğim?
Ya da Hayday'ın oynamasını bilmiyor ya.
Buraya mı? Ya nereye ya?
Dur, sus.
Buraya.
Lan yapayım işte ver. Ha, olmuş bak.
Ya.
Ya bak. İyi oyun oynuyoruz. Doda bir şey alamıyor. Ya niye olmuyor ya? <laughs>
İnek.
yirmi lira mı diyorsun lan? Oha gidelim.
Sütün var mı inek?
Seviye çok düşük. Oha lan. Üf, ne ya, bir şey geliyor diyor. Şurada. on yedinci seviyede açılmış. Ana tavukların yumurtasını toplamadık lan. Arkadaşlar tavukların yumurtasını toplamadık. Tamam. Hepsini aldık mı?
Hı. Şunu başka bir yere koyalım. Şunu nereye koyalım? Nereye koyalım? Tamam, burası olur.
Aç kalsın tavuklar aç. Burada.
Hı, gözüksün. Keseceğim ya. Şuraya arkadaşlar. Şuraya hemen bir keselim. Çünkü gözükmüyor. Hemen gergin dükkana gidelim.
Biz
Ana! Çarkıfelek! Yaşasın çarkıfelek. Atıyorum arkadaşlar. Attım. Mekandan çıkacak çarkıfelek. Doğal çarkıfelek. Hadi güzel bir şey çıksın lütfen. O bisiklet de varmış. Bam bam. O tekrar çevirme çıktı. Tekrar çevir. İlk defa çıktı bu. Do. Bu ne olacak? Do ne olacak sence?
Bence de.
Çarkıfelek sende var herhalde. Sende daha gelmiş. Ben... Oo, tam da istediğim şey geldi Do. Gergin dükkana gidecektim, artık gerek kalmadı. Testere lazımdı da bana. Sonra değil. Ya video da değil. Şunu keseceğim ya. Ben şunu şöyle kesmeyi sevmedim. Hı.
Ne yapacağım ben?
Hı. Testere lazımdı da bana. Hele şükür ha. Tamam bekliyorum. Tamam bekle.
Tavuklar şey olsun.
Tamam. Ben de şunları şu arada.
Hı. Şu şu şeyler verme.
Ambar doluyor ya.
Olmuyor. Biraz bir şeyler satayım. Ambarı yükseltmem lazım ya benim. on tanesi beş lira, on tanesi beş lira, on tanesi beş lira. Gel gel. beş tanesi on, beş tanesi beş lira, beş tanesi beş lira, beş tanesi beş lira. Gel gel. beş tanesi beş lira, beş tanesi beş lira. Gel bu fiyata kaçırma. beş tanesi beş lira, beş tanesi beş lira. Gel gel. Tamam. Şöyle beş tanesi beş lira, beş tanesi beş lira. beş tanesi beş lira, beş tanesi beş lira. on tanesi beş lira, on tanesi beş lira. Ya şuradan varsa. Bir mısır, iki mısır, üç mısır.
Ben ağacım.
İki kurabiye öyle yirmi lira. Bir ekmek yirmi, on beş lira, on, on lira, on lira, on lira. Gel gel. Bu fiyata kaçırma gel. Bu fiyata kaçırma, yerinde olsan kaçırmam gel. Kimden gelmiş? Sandım fark. Tamam, onlar dura dursun. Onu da koymuş arkadaşlar. Videonun sonuna videonun sonuna yaklaştık çünkü arkadaşlar ben road yaptıydım. Ar- arkadaşlar videomu izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Artık bütün videolarımız e, on on bir dakika olacak. Bay bay, görüşürüz. El salla da. Tamam.
İyi günler.
Bay bay.
İyi geceler.